Cevdet. Aferin. Aferin. Hissediyordum ben. Bakışlarından, bana olan davranışlarından, Ozan'a yaptığın ablalıktan. Yoksa şimdiye kadar alır bizi götürürdün Ayşe. O gece az kalsın söyleyecektin. Öyle değil mi? Beni ne kadar sevdiğini görmüyor musun diye söyleyecektin. Ben oğlumu kurtaracağım diye neler yaptım bir bilsen. Bak şu anda benim bedenim toprağın üstünde. Ruhum toprağın 7 kat dibinde. Benim var ya, şimdiye kadar hiç keşkem olmamıştı. Ama şimdi binlerce keşkem var. Binlerce.
İyi misin?
Aa, bak işte şimdi daha iyi oldum.
İster misin? Yüzünü de yıka, gözyaşların gitsin.
Sen kaç yaşındasın?
10 yaşındayım.
10 yaşında. 10 yaşında bir çocuk için çok büyüksün.
Burada ağlayan çok biliyor musun? Aslında ağlamamak gerek. Sonuçta cennete gittiler değil mi?
Öyle.
Cennet güzel bir yer değil mi?
Öyledir herhalde.
Neden üzülüyorsun o zaman? Sonuçta bir gün sen de onun yanına gidersin.
Sana bir sır vereyim mi? Eğer o cennete gittiyse ben onu bir daha göremem.